Eski Survivor yarışmacısı Ersin Korkut köpeğinin ölüm haberini aldığı dakikaları anlattı. Sakatlığı nedeniyle Survivor'dan elenen Ersin Korkut haftalar sonra T V sekiz ekranlarında yayınlanan canlı yayına konuk oldu. Köpeği Mes'in ölüm haberini nasıl aldığını anlattı. Karşımda köpeği görünce Mes zannettim. Eleme konseyinin yayınlandığı gün Acun Ilıcalı'nın evine gittiğini söyleyen Ersin o anları şu sözlerle anlattı. Evde Mes'in aynısını gördüm. Hemen Mes oğlum diye seslendim. Ancak sakallarım falan olunca beni tanıyamadı diye düşündüm. Sonra Acun abi bana o, kö o köpek senin köpeğin değil dedi. Ersin bir Yılmaz Erdoğan'ı arar mısın dedi bana Acun Ilıcalı. Ben de bahçeye çıkıp Yılmaz abimi aradım açıklamasını yaptı Ersin Korkut. Ölü bulup veterinere götürmüşler. Mes zaten on üç yaşındaydı. Bıraktığım kişi bir sabah kalktığında ölü bulmuş. Mesut'la hemen veterinere götürmüşler ama vefat etmiş. Haberi aldıktan sonraki günler çok kötü oldu. Başta Acun abi olmak üzere herkes bana çok destek oldu açıklamasını yaptı Ersin Korkut. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.